Şefkatsiz, korkak biri tarafından vahşice, canice katledilen merhum kardeşimiz. Onu merhameti, şefkati bol Rabbimize uğurluyoruz. Rabbim rahmetiyle, mağfiretiyle, merhametiyle muamele eylesin. Taksiratlarını affeylesin. İçeride de ifade etmeye çalıştım. En büyük üzüntümüz biz çocuklarımıza, gençlerimize, insanımıza rahmeti, şefkati, merhameti onların gönüllerine, zihinlerine yerleştiremedik. Dolayısıyla Rabbim tüm kötülerden bizleri muhafaza eylesin. Rabbim kardeşimizin ailesine sabırlar ihsan eylesin. Yüreklerini sabırla, metanetle doldursun. Bir daha hiçbir kardeşimizin, erkek olsun, kadın olsun fark etmez, böyle vahşice katledilmesine tanık olmayalım. İfade ettim, kelimelerin bittiği yerdeyiz. Ne söyleyeceğiz? Ama Allah büyüktür. O hesap görücüdür. Hesap görücü olarak o yeter. Elbette bunu yapan burada cezasını alacak. Ama öyle bir ceza artık sunmak gerekiyor ki caydırıcı olsun. Onun yolu da Hazreti Kur'an'da ifade ediliyor. Kim ne derse desin. Çünkü insanı yaşatmak lazım. Hakikaten insanın yaşatmanın yolu da evet sahibimizin buyruklarından geçiyor. Ben tekraren
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, dört tekbir cenaze namazı kılmaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aktüele geçmeyeyim mi?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Eve yetişeceğiz buradan.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Tabutu kaldırdıklarında. Tamamdır, bekliyorum. Tamamdır.
Aziz kardeşlerim, Tuğçe Can kardeşimize, kızımıza dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarını helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Şehadetliğinizi, helalinizi Rabbim kabul eylesin. Rabbim tekrarın mekanın cennet derecesini âli eylesin. Ailemize, kardeşlerimize sabırlar ihsan eylesin inşallah.
Gel gidiyoruz. Gel.